Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızdayım. İnşaatçının çekicini nihayet bulduk. Çıktığı yere inanamayacaksınız arkadaşlar. İlk short videomuzda doğru tahmin edenlerden bir kişiye altın bilet vereceğimi söylemiştim. Bu akşam yayında çekilişi yapacağım. iki ya da üç kişi doğru tahmine yaklaşmış. Üçünü birden çekilişe katacağım arkadaşlar. Sonrasında kazanan arkadaşa altın bilet hediyesini vereceğiz. Şimdi video ile birlikte sizlere göstereceğim. Orada değişik bir yaratık var. Onun, onu da sizden tahmin etmenizi isteyeceğim. Sizce bu yaratık ne arkadaşlar? iki saniye izleyip like atarak hem kanala hem videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videolar içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. İçerik ve destekleye de Emre kodunu ücretsiz bir şekilde yazarak bana destek olabilirsiniz. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek videoya geçiş yapıyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Hadi gidelim. Videonun hızını yavaşlattım arkadaşlar. Öyle detaylı bir şekilde inceleyelim istedim. İlk olarak e, çekicinin kaybolma videosundan başlıyor. İnşaatçı süreleri gördüğünüz gibi takılı kaldı çekiç olmadığı için. Köydeki herkes şüpheliydi. Herkes sorgu e, sorguya çektiler. Ama kimse suçlu değilmiş. Az sonra anlayacaksınız. Herkes birbirinin üstüne <laughs> suç attı. Köydeki herkes birbirini sattı. Okçu diyor barbar almıştır. Barbar diyor büyücü almıştır. Büyücü diyor binici almıştır. Çekicinin çıktığı yere inanamayacaksınız. Çekicinin kaçtığı yere desek daha, <laughs> daha doğru olur. Normalde video saat altıda gelecekti. Videoyu iki saat öne aldık. Hatta üç saat öne aldık galiba. Şöyle yavaş yavaş ilerletiyorum. Hatta iki defa falan izleriz videoyu. Bundan sonra bir de normal hızında izleriz. Bakın şimdi böyle bir yaratık geldi. Karakter marakter diyor. Aradığınız şeyi buldum diyor. Hepsi seviniyor. Çekici bulduğu zannediyorlar. Madencinin küreğini almış gelmiş. Lan diyor. Bu değil falan derken. Herkes dağılırken dev önden yürüyor. Domuz bir anda bir şey fark ediyor. Biniciyi ısırarak çekiyor şöyle. Çekiç diye bağırıyor binici. <laughs> Dev çekicinin üstünde oturmuş ya.
Lan ilk izlemesi koptuğum gülmekten hala gördükçe <laughs> krize giriyor. Lan arkadaş kimse görmedi ya devin arkasında onu. Ve inşaatçı artık yükseltmelere başlıyor. Köy binası on yedinin habercisi Hammer Jam. Peki bu yaratık ne arkadaşlar? Sizce bu yaratık ne? Şöyle hafiften uçuyor. Minyona benziyor. Mor bir pelerini falan var böyle. Bu kim lan şimdi diyor okçu. Hammer Jam'ın bittiğini görüyoruz. Çekiç yerine asıldı. Yeni işler bitti diyor yani inşaatçı. Bir turda normal hızında izleyelim.
Thought hammerless.
Videoyu bir de normal hızında izleyelim arkadaşlar.
Hammer
İlk kaybolduğu yerden başlatıyor. Okçu büyücüye bakıyor. Büyücü barbara bakıyor. Barbar binicinin üstüne atmıştı suçu.
But after
Herkesin parmak izleri alındı.
we had more questions than answers.
Ama çekiç hiç ummadık bir yerden çıktı.
Where was all this?
P K. Domuz binicisi.
Time, step up, solve this mystery.
Kim çaldı derken dev çekicinin üstüne oturmuş ya.
I I could.
Şuraya alıp geliyor ya. Orası da değişik. Herkes umutsuzca dağılırken domuz o da nesi? Çekiç. <laughs> Devin totişinin arasına sıkışmış ve inşaatçı çekicine kavuşuyor ve tekrardan yükseltmelere başlıyor. Kışlılar. Asıl önemli olan bu ne? Bu yaratık ne?
Hammer
Tahminleri videonun altına bekliyorum dostlar.
Let the upgrading begin.
Hammer Jam bitti. Son bir kez daha izleteceğim. Dikkatli izleyin, sonunda bir şeyler var. Orada proje muraje var. İnşaatçı e, Hammer Jam bitirdi olarak görünüyor. Oradaki yeni binanın şekli mi acaba?
What was Barbarian trying to tell us? Where was P E K K A in all this? And who pays with a hog? Perhaps someone with impeccable timing would step up, solve this
Böyle arada yenilikler şey de gelebiliyor, böyle aradan görünebiliyor. Mesela bu yaratık gibi. Bu ne acaba? Kürek. Şu demircinin binası. Çekiç. Hammer Jam yükleniyor diyor.
Çarçı bak, buralarda ufak ufak şeyler görülebilir. Dikkatli bakmak lazım, tahmin etmek lazım. Hammer Jam bak. Hammer Jam bitti diyor. Tamam bak. Hammer Jam is saved. Bak burası. Gördünüz mü? Binanın şeyi var orada. Taslağı gibi bir şey var. Sizce nasıl? Evet arkadaşlar, sonunda çekiç çıktı ortaya. Kimse çalmamış ama dev olarak tahminin yürütenleri, inşaatçı çekici bir yerde unuttu diyenlerin totalde üç kişi çok yaklaştı diye hatırlıyorum. Tekrardan bakacağım. Saatlerine de bakacağım. Paylaşımlara. Ona göre çekilişe katacağım arkadaşlara. Akşam saat dokuzda canlı yayınlarımız oluyor. Altın bilet çekilişlerimiz oluyor. Kaçırmak istemiyorsanız abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Emeğe saygı duyuyoruz. Çıkmadan bir like atarsanız çok sevinirim. İçerik üretisi destekle de Emre kodunu yazarsanız çok makbule geçer. Destekleyen herkese canı gönülden teşekkür ederek sıradaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hepsini merakla bekliyorsunuz. Ben de ve sabırsızlıkla paylaşmayı bekliyorum. Hadi Allah'a emanet. Diğer videolarda görüşürüz. Kalın sağlıcakla. Sağlıcakla.